Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf matematik kitabı Sevgi Yayınları sayfa 97, 98 ve 99'u işleyeceğiz. Konumuz problem çözme ve problem kurma. Bir düğün salonu 360 kişiliktir. Bu salondaki her masanın etrafında 8 sandalye bulunduğuna göre masa sayısı kaçtır? 360 bölü 8 45 masa vardır. Bir okul kantininde 186 kutu süt vardı. Kutu sütlerin yarısı pazartesi günü satıldı. Salı günü 45, çarşamba günü de geriye kalan sütler satıldı. Çarşamba günü kaç kutu süt satılmıştır? 186 bölü 2, 186'nın yarısı 93. 93 eksi 45, 48. Geriye kalan 48 tanesi de çarşamba günü satılmıştır. Bir okulun düzenlediği müze gezisine 177 öğrenci katıldı. Bir minibüse 9 öğrenci bindi. Geriye kalan öğrenciler de her birine 14 öğrenci olan minibüslere taşındı. Müze gezisinde kaç tane minibüs kullanılmıştır? 179, 177 eksi 9, 168 birinci minibüs. 168 bölü 14 eşittir 12. 12 artı 1 eşittir 13 tane minibüs kullanılmıştır. Bir lunaparktaki dönme dolabın her kabininde 4 kişilik koltuklar vardır. Dönme dolap 45 kişiyle hareket ettiğinde 3 kabinde 3'er kişi, diğer kabinlerde ise 4'er kişi vardı. Bu dönme dolabın kaç kabininde 4'er kişi vardı? 3 çarpı 3 eşittir 9 kişi. 45 eksi 9 36. 36 bölü 4 eşittir 9 tane vardır. Yandaki verilenlerden yararlanarak bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi defterinize çözünüz. Mine Hanım 32 TL'si vardır. 24 TL'ye sucuk aldı. Geri kalan parayla 8 tane yumurta almıştır. Yumurtaların tanesini kaça almıştır? 32 eksi 24 eşittir 8. 8 bölü 8 eşittir 1 TL'ye almıştır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.